Sinyal ve gürültü nedir? Yaratıcılıkta, girişimcilikteki ve iş dünyasındaki anlamı nasıl tanımlanır? Sinyal ve gürültü iletişim teorisinden doğan bir kavramdır. Sinyal, iletilmek istenen doğru, anlamlı ve değerli bilgiyi ifade eder. Gürültü ise bu bilginin algılanmasını zorlaştıran, dikkat dağıtan veya önemsiz içeriktir. Claude Shannon'ın bilgi teorisinden gelen bu ayrım, yalnızca mühendislikte değil, iş dünyası ve yaratıcılıkta da güçlü bir metafor olarak kullanılır. İş dünyasında, modern iş yaşamında yöneticiler, girişimciler ve ekipler sürekli olarak bilgiye maruz kalır. Pazar trendleri, müşteri geri bildirimleri, veri raporları, sosyal medya yorumları ve iç iletişim. Bunların hepsi bir akış yaratır. Ancak sinyal, işin geleceğini etkileyebilecek gerçek müşteri ihtiyacı, yenilikçi bir çözüm veya stratejik bir fırsattır. Gürültü ise kısa vadeli moda akımlar, asılsız beklentiler ya da dikkati dağıtan önemsiz detaylardır. Başarılı liderler ve girişimciler bu bilgi kalabalığında sinyali gürültüden ayırma becerisiyle öne çıkar. Bu stratejik düşünme ve karar alma süreçlerinin merkezindedir. Yaratıcılıkta sinyal ve gürültü, yaratıcılık çoğu zaman farklı fikirler arasında yeni bağlar kurmakla ilgilidir. Ancak her fikir değerli değildir. Yaratıcı süreçte sinyal, yeniliğe yol açabilecek ilham verici fikirlerdir. Gürültü ise üretkenliği engelleyen tekrarlar, kalıplar ya da dış baskılar olabilir. Sanatçılar, tasarımcılar veya inovasyon ekipleri düşünsel gürültüyü filtreleyip yaratıcı sinyallere odaklandığında özgün ve etkili işler ortaya çıkar. Girişimcilikte ise sinyal çoğu zaman pazarın henüz yeterince farkına varmadığı gerçek ihtiyacı işaret eder. Başarılı girişimciler gürültü yaratan abartılı hype'lardan ya da geçici trendlerden sıyrılarak bu ihtiyacı doğru zamanda görür. Örneğin müşteri şikayetleri arasından sistematik bir sorunu fark etmek sinyaldir. Sadece sosyal medyada ses getiren ama sürdürülebilirliği olmayan fikirler ise gürültüdür. Sonuç olarak sinyal ve gürültü kavramı sadece teknik bir terim değil, iş dünyasında ve yaratıcılıkta bir düşünme biçimidir. Başarılı olmak isteyen herkes için kritik beceri doğru sinyali ayırt etmek, gürültüyü ise elemekten geçer. Çünkü odaklanabilenler kalabalığın içinde gerçek değeri görür ve onu iş fırsatına, yaratıcı bir esere ya da güçlü bir stratejiye dönüştürebilir.